Baktığında mazi yaradır geride kalana.
Ders kitabınızın sayfa 199. sayfasında çemberde açı işleyeceğiz artık. Şimdi çemberde açı derken çember kaç derece biliyorsunuz değil mi? Çemberimizin kendisi 360 derece belirtiyor. Şimdi iki türlü açımız var. Bir, merkez açı. Adını zaten bakın merkezden alıyor. Köşesi merkezde olacak. Atıyorum burası 20 derecelik bir açıysa gördüğü yay da 20 derecelik yay diyeceksin. Misal şu tarafa bir açı yapalım şöyle. Aha da şu şekilde. Şurası atıyorum. Yayın kendisine bu sefer ben sana desem ki 100 derecelik bir yay. Siz de hemen merkez açının kendisi de 100 derecedir diyeceksiniz. Şimdi bir de çevre açıdan bahsedeyim, derse geçeyim onu sonra. Çevre açı dediğimizde açının köşesi çevrede olan açıdır. Aha bakın misal şu bir çevre açıdır. Bu çevre açıya 25 derece dersem kendisinin iki katı kadar ne görür? Yay görür. Yani buraya ne diyeceksin sen? 50 derecelik yay diyeceksin. Misal aynı yayı gören şurada başka bir açı yapsak şu şekilde bakın. O zaman hemen buraya da ne dersin? 25 derece dersin değil mi? Niye? Çünkü bakın nereye gördü? 50. Hatta ben şuraya da şöyle bir açı yapsam aynı yayı gören hemen buraya da ne dersin? 25 derece. O zaman kendimize de bir formül çıkartalım. Aynı yayı gören açıların değerleri eşittir diyebiliriz. Çevreyle merkez açıyı ufaktan öğrendiniz. Hadi gelin kitabımıza bakalım. 9. örneğe baktığımızda bakın merkez açın 3x artı 5, yayın da 4x eksi 10'muş. Az önce ne dedik? Merkez açıyla yay eşittir dedik. Hemen 3x artı 5 eşittir 4x eksi 10 diyelim. Eksi 10'u buraya atalım. 3x'i de buraya atalım. 3x buraya eksi 3x geçsin. Eksi 10 da buraya artı 10 geçsin. Burası 15. 4x'ten de 3x çıkarsa burası da x olsun. X'i bulduk. Bize neyi soruyor? ACB yayı. ACB yayı. Aha, dışarıdaki şu kısmı soruyor bana. O zaman ben şu 15'i şuraya bir yazayım önce değil mi? Buraya bir 15 yazayım. 4 çarpı 15 eksi 10. Yani 60'tan 10 çıkarttım. 50 derecelik bir yay. Burası 50 derecelik yaysa kalanı 360'tan 50'yi çıkartarak 310 olarak bulunur. Cevap nedir? 310'dur. Yandaki şekilde köşeleri O merkezi çember üzerinde olan ABC ikizkenar üçgeninde diyor. Şimdi arkadaşlar ABC ikizkenar üçgeninde zaten bakın şurası şuraya eşit. Orası da yine buraya eşit. O zaman BC yayımız 100'müş bu arada. Burası 100 derecelik yaysa eş kirişler bakın burasıyla burası eş kiriş olduğu için eş kirişler Eş yaylar böler. Yani 360'tan ben 100'ü çıkartayım, 260'ı eşit iki parçaya böleceğim. Birisini AC'ye, birisini AB'ye vereceğim. 260'ı ne yapalım? Hemen 2'ye bölelim. Ne çıkar? 130. Burası 130 derecelik bir yay. Burası da 130 derecelik bir yay olur. Bu A 3x artı olmuş. Bu A dediğimiz yer aha da burası. Bir merkez açı. Merkez açının kollarına bir bakalım. Birisi A'ya, bakın birisi de nereye gidiyor? B'ye. Kolların arasında kim kalıyor? Gördüğünüz gibi 130 derece. İşte bu 3x artı 10 merkez açısı, yani şuradan bahsediyorum, 3x artı 10 direkt neye eşittir arkadaşlar? 130'a. Merkez açı kendisi kadar yay görür çünkü. 130. Artı 10 attım karşıya, eksi 10 diye 3x eşittir 120 kaldı. Böl 3'e x eşittir ne oldu buradan? 40 oldu. X'i soruyor, 40 derecedir. 11. örneğe baktığımızda gördüğünüz gibi dik indirmiş. Bir kirişe dik indirdiğimizde ne yapıyorduk? Burayı eş iki parçaya ayırıyorduk. Hatta ben O ile C'yi çizdiğimde arkadaşlar burası da R, burası da R. Aslında bir ikizkenar üçgen. O zaman orası 30 ise gördüğünüz gibi burası da 30'dur. Hatta bu 30 derecenin gördüğü yay da 30'dur. Bu 30 derecenin gördüğü yay da 30'dur. Şimdi size bir şey diyeceğim. Sonuçta bu şurası bir doğru açı değil mi? Yani şu kısım bizim yarım daire. Yarım daire kaç derecedir? 180 derecedir. 30, 30, 60'ı burada. 180'den bir 60'ı çıkartıvereyim. Demek ki şurası da ne kalmış? 120 derecelik bir yay kalmış. Bana CB yayını soruyor zaten. O bulduğumuz 120 CB yayı. 12. örnekte yandaki çemberde AB eşittir BC diyor. Bu yaylar, kirişler birbirlerine eşitmiş. Kirişler eşitse bu arada yaylar da birbirlerine nedir arkadaşlar? Eşittir. Az önce söyledik. AB yayı 45'miş. Burası 45 derecelik bir yaysa, aha buradan bahsediyorum. Eş kiriş olduğu için burası da yine 45 derecelik bir yaydır. Bu arada 45 45 kaç yaptı? 90. Şuraya ne kalır dediğimde hemen ne yaparsınız? 360'tan bu 90'ı çıkartırsınız. Hemen çıkartalım. 270 derece kaldı. İşte burası kaç dereceymiş? 270 derece. 270 dereceyi sanki şu açı görüyor değil mi? İsterseniz bakın kolların arasına. Kolların arasında kalan kısım onun yayıdır. İşte yay burası gördüğünüz gibi. Bu yay 270 ise benim bu açım kaç derecedir? 135 derecedir. Hatırlıyorsunuz değil mi? Çevre açının iki katı kadar yay görüyordu. Yay 270 ise açı 135'tir. O zaman 3x artı 15 eşittir 135 ise artı 15'i karşıya eksi 15 atalım. 3x eşittir ne olur buradan? 120. Bir de 3'e bölelim. X kaç yapar? 40 yapar.
13. örneğe baktığımızda bakın buradaki çevre açı da bu AO AC yayını görüyor. Buradaki 100 derecem de orayı görüyor. Şimdi 100 derece merkez açı değil mi arkadaşlar? Merkez açı kendisi kadar yay görür. Yani bu yay 100 derecedir. Bu yayı 100 dereceyi gören bu B açısı da 100 dereceyi gördüğü için burası kaç derece olacak o zaman? 50. Hani iki katı 100 ise kendisi 50'dir. Yazalım o zaman 2x artı 40 ne olması gerekiyor? 50. Artı 40'ı karşıya eksi 40 diye atalım. 2x eşittir buradan ne gelir? 10. X ne olur buradan? 5 olur. 14. örneğin güzelliğine bakın. Bu 70 derece nereyi görüyor dediğimde hemen kollarını uzatın. Kollarının arasında kalan kısmı görür. Evet, burası kaç derecedir? 140 derecedir. Bakın bizim bu 2x artı 10 dediğimiz yer nereyi görüyor? O da aynı şekilde bu 140'ı görmüyor mu? 140'ı görüyorsa bu da 70 derecedir. Bu da çevre açı. Zaten az önce örnek vermiştik. Aynı yayı gören açıların hepsi eşitti. Hatta örneğimiz nasıl bir şeydi arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Şöyle bir şey yapmıştık. Burası alfa ise bu yayı görüyor demiştik. Aha böyle çekmiştik. Aha burası da alfadır. Orayı gören aha burası da yine alfadır gibi cümleler kullanmıştık. Her neyse 2x artı 10'un da ne olması gerekiyormuş? 70. Artı 10'u buraya eksi 10 diye atalım. 2x buradan ne olur? 60 böl 2'ye x eşittir 30'dur. X kaç derecedir diyor? 30'dur. 15. örnekte bu 30 derece bir çevre açıdır ve gördüğü yay, bakın kolların arasına bakın, işte bu yayı görür. Bu yay da o 30'un iki katıdır. Yani burası nedir? 60'tır. Şimdi bu 50 derece bir çevre açıdır ve nereyi görür 50 derece? Aha da kolların arası olan şurayı görür. 50'nin iki katı nedir? 100'dür. Şimdi bu ortadaki açı nedir diye sorduğumda size bir pratik vereyim hemen. Formül. Hemen şöyle bir çarpı gibi bir şey yapalım. Çarpı gibi bir şey yaptık. İşte atıyorum şurası A açısı, şurası B açısı ya da şu B yayı A yayı olsun. Şuraya ben x dersem bu işte aradaki kalan x bu A ile B'nin toplamının yarısına eşittir. O zaman ne yapıyoruz? X eşittir 100 artı 60'ın yarısı. Aritmetik ortalaması gibi bir şey yani. 162'ye bölersem ne olur? 80 derece yapar. Ha, formülsüz hocam başka yoldan çözemez miydik derseniz. Tabii ki çözerdiniz ama formül ileride işinize yarar diye verdim ben. Şimdi burası 50 derecelik yaydı ya. Bu yayı gören şurası da nedir? 50'dir. Şu üçgene odaklanırsanız şayet bir dış açı üçgende iki iç açının toplamına eşit değil midir? Bu 50 ile 30'un toplamı direkt neyi verir zaten? 80 yani x'i verir. Hatta orayı da yapamazsanız bile 50 ile 30 topla 80, buraya kaç derece kalır? 100. Burası 100 ise x gene ne olur? Gene 80. Her türlü çözerdik yani.
Şimdi 50 dereceye bir odaklanalım. Aha burada bir 50 derece var. Kolların arasına bakıyoruz. 50 derecenin kolların arasındaki hangi yay varmış? Aha burası varmış. 50'nin iki katı ne? Çünkü 50 bir çevre açı. 100 derecelik yaydır bu. 60'ın kollarını uzattım böyle gördüğünüz gibi. Bakın 60'ı burada karaladım sizin için. Kollarını uzattım. 60'ın iki katı nedir arkadaşlar? 120. Burası da 120. Karalamadım, kim kaldı? Bu y açısının kolları arasında burası var. Burası 2y. X açısının kolları arasında burası var. Burası da nedir o zaman? 2x. İşte bu bütün açıların toplamı bir çember belirtiyor. Çember kaç derece? 360. Toplayalım o zaman. 100 artı 120 artı 2x artı 2y eşittir 360 bir diyelim. Burayı topladım, kaç yaptı? 220. Attım karşıya o 220'yi. Eksi 220. 2 çarpı x artı y. Bu arada iki parantezini aldım. 360'dan 220 çıkartırsam 140 derece yapar. Böldüm 2'ye. X artı y ne oldu buradan? 70 derece yapar. Yandaki O merkezli çemberde AC yayı 70'miş. Hemen AC yayını şurasını gösterdik. Burası 70'miş. 70'i gören şu açı kaç derecedir arkadaşlar? Bu açı 35 derecedir. Şimdi burası da nedir bu arada? 70 derecedir. Evet. Bir uçak teoremimiz vardı hatırlarsanız. Uçağın kanat uçlarının toplamı, yani buranın, buranın, buranın toplamı egzoz dumanına eşitti. O zaman bakın burada uçakta x var, 35 var ve 10 var. X artı 35 artı 10 nereye eşit? Egzozun dumanına, yani 70 eşit. Burası 45 yapar. Attım karşıya. Eksi 45. X'im yalnız kaldık. 70'ten 45 çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? 25. Demek ki x de 25 derecedir. 17. örneğe baktığımızda yandaki O merkezli çemberde AOE 110. 110'u vermişler zaten. Bakın burada merkez açı. O zaman gelin biz merkez açının gördüğü yay da kendisidir deyip buraya bir 110 yazalım. Hatta şurada bir çevre açı var, görüyor musunuz? 10 derece. İşte o 10 derecenin karşısında neresi o 10 derece? Aha da burası. Burası 10'un iki katı ne olur? 20 olur. ABC açısının ölçüsü diyor. ABC açı dediğimiz hangi açı? Bu açı. Bu açının kollarının arasında ne kalıyor bir bakalım. Şimdi kolunu uzattım. A'dan kolunu uzattım. Bakın aha da buraya. Karaladım, şu kısım kaldı. Gördünüz mü? 110 ve 20'yi kapsıyor. 110 artı 20 kaç yapar? 130 derece. Ama bu bir çevre açı. Çevre açı neydi arkadaşlar? Gördüğü yayın yarısıydı. Yani 130'un yarısı 65 derecedir. Bu bizim ABC açımız.
Yandaki O merkezli çemberde CB yayı 40. CB'yi bulalım hemen. Burası neymiş? 40'mış. Burayı şurası görüyor değil mi arkadaşlar? Şu açı. Gelin o açıyı da yazalım o zaman. O açı da 20'dir. Çünkü 40'ın yarısı 20'dir. AOC 30 vermiş. AB yayını soruyor bana. AB yayı neresi arkadaşlar? Şurası. Peki biz gelin ne yapalım burada? Şu üçgene odaklanalım. Bu üçgenimizde burası R, burası da R değil mi? Evet. O üçgeni dışarıya çıkartıyorum bakın. Şu şekilde bir üçgeni size dışarı çıkarttım. Burası buraya eşit, R'ye R yarıçaptır dedik. Bakın fark ettiyseniz şuradaki köşedeki açım 50. Burası 50 ise burası da 50'dir. Çünkü ikizkenar üçgen. 50, 50, 100 topladım. 180'den çıkarttım. Geriye ne kaldı buraya? 80 derece. İşte şu açımız kaç dereceymiş? 80 derece. 80 derecede zaten kendisi kadar yay görmez mi? Bu 80 derecenin gördüğü yay zaten bize sorduğu AB yayıdır. O zaman cevap 80 olur. 18. örneğe bir bakın arkadaşlar. BC yayı nedir burada BC yayımız? 180 derece, yani çemberin yarısı. 180 dereceyi her zaman çevre açı 90 derece olacak şekilde görür. Zaten yayın yarısı değil mi çevre açı? 180'in yarısı ne olur? 90. O yüzden böyle biz yarım çemberi gören açılara direkt 90'ı yapıştıralım. Bu arada yarıçapın birisi 5 ise şurada kalan yarıçapım da 5'tir. Dolayısıyla şurası ne oldu? 5, 5 daha 10. Bu üçgene bir odaklanın bakayım. 6 ney 10 üçgeni? Tabii ki de 6, 8. 10 üçgeni 3, 4, 5'in 2 katı. Bana ne soruyor? AC uzunluğu. AC uzunluğu da 8 olarak bulduk zaten. 19. örnekte gördüğünüz gibi paralellik verilmiş. Paralellikte bol bol Z kuralı yaparız, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu açı bu açıya eşittir. İç terstir yani. CD'ye 70, hemen CD'ye bakalım. Burası 70'miş. Ha, size o zaman şurada bir özellik vereyim. İki tane paralel arasında kalan şu yay şu yaya eşittir. Atıyorum burası 40 derecelik yaysa hani paraleller arasındaki uzaklık hiç değişmediği için burası da 40 derecelik yaydır. Şimdi lafı nereye getireceğim? Bakın burası ortadan geçiyorsa burası yarım dairedir. Yarım daire nedir? 180 derecedir demek. 70'i buradaysa şurasıyla şuraya toplam ne kalır? 110. İkisi de eşit olduğu için gelin bu 110'u da 2'ye bölelim. 110 bölü 2 kaç yapar? 55. Demek burası 55 derecelik bir yay. Aha, buradan bahsediyorum. Bu yay da yine nedir? 55 derecelik bir yay. O zaman burası bir 55 derecelik açı. Burası da yine 55 derecelik bir açı. Şuraya da bir 70'i yazalım. Zaten 70'i görüyor. Bize ne kaldı ki arkadaşlar? AOC'yi soruyor. AOC. Çoktan bulduk bakın, bize şu 55 dereceyi soruyormuş.
Soruya çözmeye geçmeden önce size bir özellik anlatıvereyim. Ondan sonra soruya geçeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir teğetin var. Teğetin olsun. Sonra teğetten sonra şuradan da şöyle bir kiriş yapayım sizin için. İşte bak şu teğetteki şurada arasındaki açıya atıyorum ben size. 20 derece dersem bu 20 derecenin gördüğü şu yay yine çevre açının görüyormuş gibi 40 derece olur. Yani ben buraya alfa dersem yayım ne oluyormuş? 2 alfa. Çevre açı muamelesi yapacakmışız. Yani sizin anlayacağınız buraya x demişler ya, şu gördüğü şu yay oran 2 kat olur. Yani burası 2x. Hatta bakın bu kiriş bu kirişe eşit ise orası 2x ise burası da 2x olur. Burası da çevre açı 100. Kolların arasındaki kalan şurasına ne derim o zaman ben? Buraya da tutar 200 derim. Çevre açı 2 katı yay görür. Çemberin her tarafında ne oldu? 4x artı 200 bir çember oldu. O da nedir? 360. 200 oraya eksi 200 diye atalım. 4x buradan ne yapar? 160. Hemen 4'e bölelim. X ne çıkar? 40 çıkar. X değeri nedir diyor. 40. Bakın burada sonuç vermişler. Benim az önceki dediğim şey burası alfa ise bu gördüğü yay neydi arkadaşlar? 2 alfa. Farkındaysanız bu açı da orayı görüyor. Bu açı da oraya geliyorsa o zaman burası da nedir? Alfadır. Aynı yayı gören iki tane çevre açı gibi düşünün. O yüzden eşitler. Az önceki size verdiğim özelliği tekrardan bir edivereyim arkadaşlar. Ne demiştim? Şöyle bir çaprazlık varsa şuraya alfa diyeyim, şuraya A, şuraya da B dedim. İşte bu alfa denilen şey A ile B'nin toplamının yarısı. Yani sağda ve solda gördüğü açıların toplamının yarısı. Aritmetik ortalaması gibi düşünüyorduk. O zaman şu 30 derecenin gördüğü yayı hemen bulalım. Burası bir çevre açı bu arada. 30 derecenin kolların arasında burası kalıyor gördüğünüz gibi. İşte burası nedir arkadaşlar? 60. Şimdi 80 derecemizin gördüğü yaya bakalım. Kolların arasına bir baktım. Bir buradan kolu bir de buradan gitti. Arasında kim kaldı? Burası. 82 katı nedir? 160. İşte bu 60 ile 160'ı toplayıp 2'ye böldüğümde ben bu açıyı bulurum. X eşittir 60 artı 160 bölü 2. Topladım. Ne yapar? 220 bölü 2, o da 110'dur. Yanındaki çemberde kesişim verilmiş, 110 verilmiş. Bir de DB yayı 80. Onu yazmamışlar sadece. Biz yazalım. Bu yay neymiş? 80. Yalnız bu 110 bizim işimize yaramaz. Şuraya 70 kalır. O işimize yarar. Çünkü bunların toplamı 180 yapacaktı ya. O yüzden dedim. Şimdi arkadaşlar bu 70 az önceki dediğimiz özelliğe göre şuraya ben x dersem bu x ile 80'in toplamının yarısı yapmaz mı 70? Tabii ki de. 70 eşittir 80 artı x'in yarısıdır diyelim ve içler dışlar yapalım. 2 tane 70 140 eşittir 80 artı x. Bu 80'i bu tarafa yollayalım. Eksi 80 diye ne kalır burada? 60.
X eşittir 60'tır. Hemen şuraya bir 60 derecelik yaydır diyelim. Sonra soruyu yeniden okuyalım. AC yayı diyor. Bulduğumuz yay o zaman 60'tır. 22. örneğe geçmeden önce size bir özellik daha vereyim. Şimdi gençler az önce içeride bir artı yapmıştık. Bu sefer de dışarıda bir açı yapalım şu şekilde. Evet, şuraya bir alfa diyelim. Şu yaya da A, yay dediğim yer şurası. Şu yaya da ne diyelim? B. İşte bu açı böyle dışarıdaysa şayet işte alfa eşittir büyükten küçük açı çıkartılıp 2'ye bölünür. İçerideyse toplayıp 2'ye bölüyordun, dışarıdaysa da çıkartıp 2'ye bölüyorsun. Şimdi soruya geçelim. DE yayı 30 diyor. DE yayımız nerede burada? 30. Aha burası 30'muş. BC yayı da 80. BC'miz nerede? Aha da burada 80. Arkadaşlar dediğimiz işte buydu. Bundan bunu çıkartıp 2'ye bölersin. Açı dışarıdaysa. 80'den 30'u çıkartacaksın. Bir de 2'ye böleceksin. Yani 50'nin yarısı ne yapar? 25. Şimdi şekilde alayını vermişler. Bana DGF'yi soruyor. Yani şu yayımızın uzunluğunu soruyor. Şimdi o yayın uzunluğuna şöyle şimdilik bir A, şu yayın uzunluğunu da şimdilik şöyle bir B diyelim. Bu 58'i boşuna vermezler bize. Şöyle bir üçgen çizdiğimde bakın şu üçgen bir ikizkenar üçgendir. Sebebi R, R yarıçap olmasıdır. Ve şurası da 58 derecedir yine. Çünkü ikizkenar üçgende dikinmişsin, açı ikiye bölersin. 58 58 daha ne yaptı şurası açı olarak? 116. Merkez açı olduğu için burası da ne yapar yine? 116 yapar. Peki A artı B'ye ne kalır o zaman? A artı B'ye 360'tan bir 116 çıkartalım 4. 5'ten 1 çıkarttım 4. 3'ten 1 çıkarttım 2. 244 kaldı. Peki az önceki öğrendiğiniz formül size ne diyordu? A'dan B'yi çıkartıp 2'ye böldüğünde 40 yapar. Yine öğrendik. A eksi B'nin yarısı eşittir 40 yapıyorsa yap içler dışlarını. Demek ki A eksi B'miz de ne yapıyor? 80. Şunu tam altına yazalım mı onu? A eksi B eşittir 80. Niye tam altına yazdım biliyorsunuz değil mi? B'ler gidiyor. A, A daha 2A eşittir 324. Böl 2'ye A eşittir 162. Bize DGF'yi soruyor. DGF dediğimiz şey de zaten A'ydı. O zaman bulduk. Cevap 162'dir. Bakın arkadaşlar bu sonuç yazılarını hiçbir zaman teğet geçmeyin. Sizi işlem çözerken hızlandırır. Size hemen diyorum şuraya ben K açısı, şuraya da şöyle gördüğü bakın teğet gidiyor unutmayın. Şuraya da bir M yayı dersem K artı M yayı 180'dir. Bu şekilde teğet kolları varsa açıyla yayın toplamı 180. Peki zaten burası bir açıortay değil miydi? O zaman açının yarısıyla yayın yarısı, atıyorum şuraya A açısı, şuraya da B yayı dersem A artı B yayı da ne yapıyor o zaman? 90. A artı B eşittir 90.
23. örnekte bir ikizkenar üçgen gördüm sanki. Bakın bu kenar bu kenara eşitse 180'den şu 80'i çıkartalım. Şuralar ne de olsa ikizkenar açılar, yani ikiz açılar. 2'ye böleriz. 180'den 80'i çıkarttım 100. 100'de 2'ye böldüm. 50, 50. Bakın arkadaşlar. Bu 50'nin gördüğü, bak şundan bahsediyorum. Bu 50'nin gördüğü yay kolların arasında kalan şurası değil midir? İşte burası 2 kattır 50'nin, yani 100. Yeni öğrendiğiniz yöntem. Hemen tekrardan çizip göstereyim güzel görün diye. Aha bakın şöyle bir şekil var. Bu x burada. X. Şurası da neymiş? 100. Ne dedik az önce? Yayla açının toplamı 180 yapar dedik. 100'den neyi toplarsam 80 yapar? X eşittir direkt 80'dir. Hani bunda bunun toplamı 180 yaptığı için. Yani 80 olur. Sıra sizde de BE yayını soruyor. Oraya kadar yavaş yavaş geliriz. Bakın bu çizgi denilen yer R. Buraya da R demiş. Duramadım. Geometri çizgi çizme sanatıdır. Ben de çizdim bir şeyler. Aha orası da bir R. Fark ettiniz mi? Aha da şu üçgen bir ikizkenar üçgen. Bu ikizkenar üçgende şurası 25 ise burası da 25'tir. İkiz açılardır. 25. Ve 25, 25, 50 şuraya kaç derece kalır? 130. Buraya da ne kaldı? 50. Şimdi şu üçgene odaklanın. Bakın R, R diyor. R, R diyorsa orası 50 ise burası da 50. 50, 50, 100. Ortaya ne kaldı? 80. Şimdi şurası 25. Burası da 80. Bu açıyı bulalım şimdi. 80 ile 25'i toplayacağım. 180'den çıkartacağım. 105. 180'den de 105'i çıkarttım. Ne kaldı? 75. İşte bu açı 75'miş. Merkez açı orası zaten. Merkez açı kendisi kadar yay görür. Orası da 75 derecelik bir yaydır dersiniz. 24. örnekte bakın yarım çembere teğet olan açımız var. Az önce biz şurada ona benzer bir soru çözmüştük. Ne demiştik arkadaşlar? Şu şekilde yarım çembere şöyle teğetse burası alfa olsun, şurası da beta olsun demiştik. Alfa artı beta kaçtı? 90 derecedir demiştik. Şimdi ben buraya A, A dersem şimdi şurasıyla oranın toplamı 90. İşte bu karaladığım yere 90 eksi 2A diyebilirim. Hani karaladığım yer, bakın şöyle yazalım. Karalı artı 2A eşittir 90 sa karalı yer 90 eksi 2A'dır. İşte burası 90 eksi 2A ise 90 eksi 2A. Bu açı orayı görmüyorum arkadaşlar. İşte oranın yarısı olur. 90 eksi 2A'nın yarısı nedir? 45 eksi A'dır. Şimdi arkadaşlar şu üçgene bir odaklanın. Bana sorduğu açı bu arada AEB açısı soruyor. Bana bu açı nedir diye soruyor. Bu üçgeni şöyle dışarı alıyorum bakın sizin için.
Şöyle dışarı aldım. Bu dış açı kendisine komşu olmayan burayla buranın toplamıdır. Üçgenin efsane kuralı. Şimdi burası A'ymış. Burası da 45 eksi A'ymış. İşte bu 45 eksi A ile artı A'yı topladığımda buraya eşit oluyormuş. Toplayalım o zaman. 45 eksi A artı A eşittir. Bunlar birbirini götürür. Ne olur? 45. O soru işareti olan yer 45'tir. 25. örneğe odaklanın. Çok lezzetli bir soru. Bakın burası 50 derece çemberin çevre açısı. O zaman gördüğü yay burası değil mi o 50 derecenin? 50 derecenin gördüğü yay burasıysa buraya 100 derecelik yay deriz. Az önceki öğrendiğimiz yöntem, bakın burası bir teğet açı. Teğet açı da burayla bu yayın toplamı 180 yapacaktı. O zaman 180'den bir 70'i çıkartıverelim. Bu yayda ne olur? 110. Bakın bu yayla bu yayı toplayalım. 360'tan çıkartıp aha da buradaki yayı bulalım. 100 artı 110 toplayıverirsem ne olur? 210. 360'tan da bu 210'u çıkartalım. Kaç kaldı? 150. İşte burası 150 derecelik bir yaymış. Az önce dedik. Bakın bu bir çembere teğet olan bir açı. X derece ile 150 derece toplanınca 180 yapar dedik az önce. Aha da burada dedik onu. Evet, o zaman 150, 180 çıkart, o x olsun. X kaç derece olur o zaman? 30 derece olur. Arkadaşlar hastanede ancak bu kadar video çekebildik. Bir sonraki videomuz evimizde olur inşallah. Görüşmek üzere. Bay bay.